Bizi sorunun etkilediğine inanmışız. Bu algımızın doğru olup olmadığını zerre sorgulamıyor, bunu zerre merak etmiyoruz. Gerçekten bizi o mu etkiliyor? Yani şu duygunun şu duygu oluşu yokken bir anda ortaya çıkışı mı bizi etkiliyor? Şu duygunun yokken bir anda ortaya çıkması hayatımızda ve bu duygunun bu duygu oluşu mu bizi etkiliyor? Bakın iki parametre var. Bir duygu yokken ortaya çıkıyor ve o duygu A duygusu ya da B duygusu, işte kaygı A, korku B örneğin. Yani o duygunun yokken ortaya çıkması ve o duygunun korku olması ya da kaygı olması mı bizi etkiliyor? Hayır. Yine buradaki etkilenmeyi belirleyen algımız. Bakın demek ki bir şeyin bizi etkilemesi onu sorun yapmadığı gibi aynı zamanda bizi etkileyen şey zaten o değil. O sadece günah keçisi. Bir korkuyu doğru algılasan etkilenmiyorsun. Hani bizi korku etkiliyordu. Bir kaygıyı doğru algılasan etkilenmiyorsun. Hani bizi etkileyen kaygı idi. Bir sıkıntıyı doğru algılasan etkilenmiyorsun. Hani bizi etkileyen sıkıntıydı. Demek ki arkadaşlar bir şeyin bizi etkilemesi onu sorun yapmıyor. Bir. İkincisi bizi etkiliyor zannettiğimiz şeyler aslında bizi etkilemiyor. Bizi etkileyen bizim algımız. Yani yağmur ıslatmıyor, şemsiye kullanmadığımız için ıslanıyoruz. Şimdi böyle baktığımız zaman o halde biz nelerden kurtulmaya çalışıyoruz? En insani duygularımızdan ve düşüncelerimizden. Peki bu kurtulma düşüncesini aklımıza kim soktu? Sektör. Tanımladı. Şu kadarlık korku normal, bunun dışına çıkmışsa bozukluk var dedi. Yani ne demek? Senin duygun normal değil. Normal değilse seni etkileyen o duygu, o halde bundan kurtulmalısın. Bizi bakın durup dururken kurtulma telaşının içine soktu. Ben ne diyorum? Bir duygudan onu yok ederek ya da onu yöneterek kurtulamazsınız. Yönetmek de bir savaştır. Duyguyu niye yönetiyoruz ki? Duygu sorun mu ki onu yönetelim? Bakın yönetemeyeceğimiz bir şeyi yönetmemiz isteniyor bizden. Duygu yönetmeye çalış. Sanki duygu somut bir şey. Tutuyorsun böyle iki tarafından yönetiyorsun. Araba sanki. Bakın arkadaşlar, halen algı dememekte, olguyu sorun ve sorumlu görmekte ısrar ediyorlar. Çünkü oradan besleniyorlar. Şu korkudan kurtul dedi. Kurtulduydum, kurtulamadıydım, olduydu, olmadıydı. Eyvah yaptıydım, yapamıyordum. O zaman yardım alayım. Doktora gittiydim, gidecektim. Seans aldıydım, alacaktım. İlaç içtiydim, içecektim. Dozajım arttıydı, artırılacaktı. Bakın sürecine sokuluyoruz. Duygularını yönet dedikleri zaman da soyut bir duyguyu yakalamaya çalışıyoruz. Yakalasak yöneteceğiz. Bir gölge yönetilebilir mi? Duygularını yönet demek, gölgeni yönet demek. Gölge yönetilir mi? Duygu yönetilir mi?